Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle birlikte P U B G kasma sorunun çözümünü göstereceğim. Ee, bilgisayar üzerinden çözüm göstereceğim. Ee, oyun emülatörle karışmıyorum. Ona YouTube'dan bakarsınız. Birkaç program önereceğim size. Onları kullanarak yirmi otuz F P S artışınızı göreceksiniz bilgisayardan. Videoyu sardırmadan geçelim isterseniz. Ee, kayıtta mıyız? Evet. Arkadaşlar bu çalıştır kısmına geliyoruz arkadaşlar. Bakın başta kısmına çalıştır yazıyoruz. Windows sekizlerde onlarda bu şekilde, yedilerde de bu şekilde değildir. Çalıştır kısmına geliyoruz. Başlat menüsünden yazıyoruz. Yani bunu da bilin. Ee, buraya temp yazıyoruz. Temp. Bakın sadece temp yazıyoruz. Videoyu sık takip edin. Ee, bunun içindekilerini silin arkadaşlar. yüzde yüz sizde doludur. Dolu olanları silin. Bazıları silmeyecektir. Siz iptal dersiniz. Dolu olanları silin ama arkadaşlar. Dolu olanları silin arkadaşlar. Ee, tekrar çalıştıra geleceğiz. Bu sefer buraya arkadaşlar yüzde temp yüzde, bakın yüzde temp yüzde yazdım. Yüzde temp yüzde. Enter diyorum. Şu içindekilerini de bir siliyoruz arkadaşlar. Delete yapıp siliyoruz. Bazı silinmeyenler var. Atla yaparsınız. Sıkıntı değil, dert etmeyin. Nvidia yani bunlar kullanıyor ondan dolayı. Ee, e, burada bir işlemimiz daha var. Çalış, gene yine çalıştıra geliyoruz arkadaşlar. Buraya msconfig yazıyoruz. Bakın M C config yani M S C O N F I G yani msconfig. Enter diyoruz arkadaşlar. Msconfig basit yani. Buradan hizmetlere geliyoruz arkadaşlar. Buradan tüm Microsoft hizmetlerini gizli arkadaşlar. Arkadaşlar burada gereksiz şeyleri kapatacağız arkadaşlar. Nasıl yani? Hızlıca anlatacağım. Her videomda da anlatıyorum. Burada mesela siz Google Chrome bunu kullanıyor musunuz? Hayır, kullanmıyorsanız kapatın arkadaşlar. Arka planda, arka planda çalışıp yer harcamasın. Yani yer RAM'inizi tüketmesin yani. Yani gereksiz yani arkadaşlar. Bunları kapatabilirsiniz mesela. Mesela ekran kartlarının driver'ları var. Bunları ben kullanıyorum arkadaşlar. Onun için kapatmayacağım. Ama siz kapatabilirsiniz. Yani fark etmez. Yani siz gereksizleri kapatırsınız arkadaşlar. Basit. Buradan uygula yapacağız arkadaşlar. Tamam. Yeniden başlatırsınız. Ben başlatmadan çık yapacağım arkadaşlar. Burada işimiz bitti. Ee, buradan bilgisayarlar kısmına geliyoruz arkadaşlar. Bakın bilgisayarlar. Bu bilgisayara geliyoruz arkadaşlar. Buradan sağ tık özellikler yapıyoruz. Bakın güzel bir anlatımla gidiyorum. Ee, özellikler buradan gelişmiş sistem ayarı var. Bakın gelişmiş sistem ayarı. Şuna tıklıyorum. Buradan e, bilgisayar adı size böyledir. Siz buraya gelip gelişmiş yapacaksınız. Bakın gelişmişe geliyoruz arkadaşlar. Buradan ayarlar var. Bakın ayarlar kısmına geliyoruz. Arkadaşlar buradan e, bu size yüzde yüz bu şekilde. Siz bunu en iyi performans için ayarla yapacaksınız. Bu çok önemli. Burada rahat bir on F P S alırsınız yani fazladan. Çok ama çok önemli bir ayarda arkadaşlar bu. Bunu yapın. Kesinlikle bunu tereddüt etmeden yapın arkadaşlar.
Ee, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar uygula yapıp tamam yapın. Görünümünüz değişebilir arkadaşlar. Değişsin arkadaşlar. Sonuçta yüksek F P S alacaksınız yani değer. Yani yapmak için kabul etmek zorundasınız. Ee, bu yerel C diskine geliyoruz arkadaşlar. Sağ tık özellikler yapıyoruz. Burada diski temizle olayı var arkadaşlar. Ben bunu her kasma videomda yapıyordum. Ee, sorun yaratma başlamış sanırım arkadaşlar. Arkadaşlar bana şikayet ediyor. Diyor ki diski temizliyorum, verilere zarar veriyor falan filan. Ee, isteyen yapabilir, isteyen yapmayabilir arkadaşlar. Ama ben yapıyorum. Bende bir sıkıntı çıkmıyor arkadaşlar. İsteyen yapar, isteyen yapmayabilir. Yani zorlama yok burada. Ee, bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar bir ekran kartı ayarı var. Onu da bir beş dakikada size göstereyim. Buradan Nvidia denetim masası. A M D için bilmiyorum. A M D'ciler gidip YouTube'da yazsın işte A M D per, ekran kartı performans arttırma. Nvidia olanlar yapabilir şu videoda. Arkadaşlar buradan görüntü ayar, e, ayarları ön ayar ön ayarla yapar bakın. E, bu yüzde yüz sizde şu şekildir arkadaşlar. Bir dakika. Bu biraz ağır. Kasma yapar. Kalitedir arkadaşlar. Siz bu kaliteyi boş, boş vereceksiniz. Bunu direkt buradan performans atacaksınız. Performans. Bize lazım olan F P S. Bakın performansı atıyoruz arkadaşlar. Yani bunun bir sıkıntısı yok. Buradan uygula yapıyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle uygula yapsın arkadaşlar. Biraz ağırdı. Buradan üç D ayarların yönetilmesi. Bakın görüntünün aşağısında üç D ayarların yönetilmesine geliyoruz. Evet arkadaşlar. Hmm. İstemişsiniz, ona göre video çekiyorum arkadaşlar. Yani istek üzerine. Arkadaşlar bunlar dur şöyle bir bunlar yüzde yüz sizde bu şekilde arkadaşlar. Gelin bunları baştan yapacağız arkadaşlar. Buradan birden çok performans modu var arkadaşlar. Bu bu şekil olacak arkadaşlar. Ee, yani e, ekran kartı tümü tamam. Arkadaşlar buradan dokuz süzme kaliteye geliyoruz arkadaşlar. Bu çok ama çok önemli. Buradan bunu yüksek performans yapıyoruz. Bakın yüksek performans. Yani ben bu şekil yapıyorum, performans alıyorum. Belki başka YouTuber, YouTube'dan video çekenler başka türlü de yapabiliyor ama ben bu şekil bu videoda yapacağım. Yani çünkü bu şekil daha fazla performans alıyorum onun için. Arkadaşlar buradan ben bunlara karışmıyorum. Ben bunlarla benim işim yok. Yani diğerleri karışabilir, ben bunlara karışmıyorum. Ee, buna da karışmıyorum arkadaşlar. Bakın buna da karışmıyorum. Eş, e, eş yönsüz süzme. Gölgelendirici açık kalsın. Benim için bir sıkıntı yok. Evet bakın güç yönetimi e, modu. Maksimum performans tercih et arkadaşlar. Bakın bu da önemli. Maksimum performans tercih et arkadaşlar. Kenar yumuşatma kapalı zaten bu. Kenar yumuşatma gam gözlenmesi zaten bu performansla yüzde yüz bir alakası yok arkadaşlar. Kenar yumuşatma mod. Ben buna karışmıyordum yani. Çünkü karışmıyorum. Ee, buradan ortam kapatma. Bunu da performansa çekiyoruz arkadaşlar. Bakın ortam kapatma performans olacak, bilginiz olsun. Kenar yumuşatma, ben bunlara karışmıyorum. Ben bu ayarlarla F P S iyi, ola, iyi alıyorum. Ama başka YouTuber'lar da başkasını yapabilir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Onları da izleyebilirsiniz. Siz bakabilirsiniz. Ama ben bu videoda bunu gösteriyorum. Şimdiden söyleyeyim.
Program ayarlarına geliyoruz hemen yanında. Buradan geliyoruz arkadaşlar. Buradan GameLoop'u seçeceksiniz. Siz GameLoop'u seçeceksiniz arkadaşlar. Çünkü ben seçmeyeceğim. Neden abi? Arkadaşlar ben GameLoop kullanmıyorum. Ben başka bir emülatör kullandığım için ben kendi emülatörümü seçtim. GameLoop yedi nokta biri kullanıyorum ben. Arkadaşlar buradan geliyoruz arkadaşlar. Aynısı bakın, birden çok performans modu. Yüksek performans zaten bakın hepsi aynı zaten arkadaşlar. Geliyoruz aşağı. Bakın buradan maksimum performans tercih et arkadaşlar. Basit yani, bunu yaparsanız daha çok F P S alırsınız yani. Açık ve net. Ee, bu ekran kartına hiçbir işimiz kalmadı. Kalmadı. Uygula yapalım. Çıkalım arkadaşlar. Bir şey daha göstereceğim. Ama şu an göstereceğim çok önemli. Evet, yanlış duymadınız. Şu an göstereceğim size yirmi F P S daha fazla verecek. yirmi F P S arkadaşlar. Yani rahat şu videodan bir otuz kırk F P S alıp çıkacaksınız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi e, Game Booster adlı bir programımız var. Razer Game Booster. Bunu indireceksiniz. İndireceksiniz ve açacaksınız. Ee, nasıl indirilir derseniz arkadaşlar, kanalıma videosunu atacağım arkadaşlar. Hazırdır. Direkt belki biraz sonra atacağım arkadaşlar. Ee, tabii sizde direkt böyle bir ekran gelmeyecek. Siz gidip buna kayıt olacaksınız arkadaşlar. Bakın hesap açacaksınız. Basit bir hesap. Ama bunu yani biliyorum biraz zahmetli işte. Ama bunu yaparsanız yirmi F P S garanti. yirmi F P S isteyenler direkt o açıklamada verdim videoya gitsinler, kayıt olmayı göstersin arkadaşlar. Ben çektim onu. Ee, arkadaşlar burada ne yapacağız arkadaşlar? Buradan şu artı işaretini geliyoruz arkadaşlar. Bakın artı işareti. Buradan Add Games var. Şuna basacağım. Ee, basıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir donma gibi bir olay oldu. Arkadaşlar buradan GameLoop'u seçeceğiz. Nasıl seçeceğiz abi? GameLoop e, dur dur masa, masa üstüne geliyoruz arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. E, pardon bir yanlışlık oldu. Pardon bir yanlışlık oldu arkadaşlar. Buradan oyuna geliyoruz arkadaşlar. Bakın oyun. Oyuna geliyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar, bir sıkıntı çıktı. Ondan dolayı videoyu durdurmak zorunda kaldım. Arkadaşlar buradan GameLoop'u seçeceğiz. Nasıl yani arkadaşlar? Mesela örneğin GameLoop bu olsun. Sağ tık yapacağız arkadaşlar. Buna bakın, sağ tık. Dosya konumunu aç yapacağız. Bak baktınız bu hata geldi, açma diye arkadaşlar. GameLoop'un ana klasörüne gideceğiz arkadaşlar. Nasıl? Y R C'ye geliyoruz arkadaşlar. Buradan ee, temp yapalım. Buradan T X e, Game Download var arkadaşlar. E, buradan şu ikincisine tıklıyoruz. Buradan App Market arkadaşlar. E, bir dakika arkadaşlar. Bunu nereden giriyordu? Ben de karıştırdım da. Bir dakika. Evet arkadaşlar buldum. Buradan Program Files var arkadaşlar. Buna geliyoruz arkadaşlar. T X Game Assistant var bakın arkadaşlar şuna. Şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Bir kere giriyoruz. Buradan e, App Market arkadaşlar. Şuna giriyoruz. Bakın App Market'e giriyoruz arkadaşlar.
Şuradan App Market'e giriyoruz. App Market'e girdikten sonra arkadaşlar şuradan aşağı iniyoruz arkadaşlar. Buradan siz A P P Market var. Bakın A P P Market. Bakın birkaç tane daha seçenek çıkmış. Siz buradan A P P Market seçeceksiniz. Çünkü bu F P S, buradan F P S'yi alacağız biz. Evet, yanlış duymadınız. Buradan alacağız. Siz buradan A P P Market'i seçiyorsunuz arkadaşlar. Buradan seçtikten sonra aç yapacaksınız arkadaşlar. Aç yapacaktan sonra ben basmayacağım çünkü ben seçmişim. Aç yaptıktan sonra arkadaşlar geri geleceğiz. Bakın buradan App Market geldi arkadaşlar. Tabi sizde simgesi değişik olacak. Buradan oyununuzu dediğim gibi arkadaşlar programı oradan açabilirsiniz. Yani kayıt olma videosunu aşağı bırakacağım. Ee, kayıt yarıda kesildi. Tekrar kayıt açmak zorunda kaldım. Ee, dediğim gibi o programı kullanırsanız bayağı F P S artışı görürsünüz arkadaşlar. Bakın siz de göreceksiniz arkadaşlar ne kadar F P S arttığını. Ee, emülatör dediğim gibi videonun başında da size demiştim. Emülatör ayarlarıyla bizim herhangi bir işimiz yok. Yani isteyen e, Google'a yazabilir işte değer GameLoop emülatör ayarı. Ben bilgisayar ayarını gösterdim. Bu ayar size bir otuz, yirmi beş otuz F P S verecek, yani şüpheniz olmasın. Arkadaşlar video bitiriyorum. Yani bu ayarlarla oynarsanız güzel bir F P S alırsınız. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.